Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte önümüzde gördüğünüz kutu oyununun açılışını yapacağız. Bu arada biz bu kutu oyununu Hepsiburada'dan aldık. Virüsten dolayı da annem kargo poşetini direkt çöpe attı. Kutuyu da dezenfekte ettik. Tedbirli olmamız gerekiyordu çünkü. Virüsün nereden geleceğini bilmiyoruz çünkü. Bu arada elimizi bol bol sabunla yıkamayı unutmayalım. 14 temel kurala da uymamız lazım. Evde kalalım lütfen. Böyle mesela sokağa çıkma yasağı geldi. Herkes dışarı çıktı. Böyle şeyler yaparsak virüs daha çok hızlı yayılacak. Ve bu sefer de sevdiklerimizi de biz bulaştırmış olacağız. Bu yüzden evde kalalım lütfen. Emir, sen ne düşünüyorsun bu virüs hakkında? Nasıl bulaşıyor bu virüs?
Elimize bol. Ağzımızdan, elimizden, burnumuzdan bulaşabilir. Çünkü maske takıp elimizi şey takıp dışarıya çıkacağız. Eldiven. Ondan sonra evde yemek yerken elimizi yıkayacağız. Tuvalete gidince çıkınca elimizi yıkayacağız. Sabunlayacağız bol bol. Ondan sonra evde kargo gelirse onu şeyle sileceğiz. Poşetini atacağız. Sile sile sonra oynayacağız geceleri. Sabahları da oynayacağız.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar, kardeşim şu anda gitti. Biz şimdi açılış videonun devamını ben devam edeceğim. Şöyle şuradan açalım arkadaşlar. Açtık. Gördüğünüz üzere buradan ne çıkıyor? Burada ne varmış? Burada nasıl oynanır, nasıl oynanacağı yazıyor. Arkada da harfler, örnekler vermiş. Burada oyunda kullanacağımız tahtamız var. Tahtayı şöyle koyalım. Açalım. Oyun çok kaliteli. Adı kelime üretme oyunu. Bu bizim zihnimizi genişletiyor. Geliştirmeye yarıyor ve tatilde eğlenmemiz için çok iyi bir oyun. Almanızı tavsiye ederim ben. Bunlar taşları koymak için kullandığımız şeyler. Şuraya koyalım mesela. Oyun 2 kişilik, 3 kişilik ve 4 kişilik oynanabiliyor.
Şöyle koyalım. Burada oyunumuzda kullanacağımız harfler var. Şöyle harfleri de koyalım. Kelime üreteceğiz. Sonra şunu şuraya koyalım. Şöyle koyalım. Bu arada markası da Head I2 orijinal yazıyor. Yaş sınırı 10 yaş ve üstü arkadaşlar bu oyunun. Evet, şimdi oyunumuzu tanıtmaya başlayalım. Şurada gördüğünüz yıldız, oyunu buradan başlıyoruz. İster yan tarafı, ister diğer yan tarafı, yukarı ve aşağı şey yapabiliriz doğru. Yukarıdan aşağı şöyle, buradan da yukarıdan aşağı yapıyoruz. Burada kelimenin iki katı var. Mesela kelimeyi yazdık, onun puanının iki katını alıyoruz. Eğer buradan geçerse ve bunun üstünden başlarsa. Kelimenin harfin iki katındaysa buradaki harfin puanının 3 katı puan alıyoruz o harften. Şurada harfin iki katı var. Bu da harfin 3 katı gibi iki katını şey oluyor. İki katı puan alıyoruz harften. Böyle oyun böyle ilerliyor arkadaşlar. Mesela oyun 7 taşla şey oluyor. Herkesin oyunun başında 7 taş oluyor. Mesela benim 7 tane taşım var. 1, 2, 3, 4 ve 5, 6, 7 tam almışız. Mesela diyelim buradan yıldızdan bir kelime türeteceğiz. Ne yazabiliriz? Harflerimiz şuradan mesela başlatıp sel yazdım. Kaç puan alıyoruz? Buradan mesela şurada kaç puan alacağım yazıyor. 2, 3, 4. 4 puanları ben de bilmiyorum. Oyunu daha yeni öğreniyorum ben de. Sadece ne öğreniyorum. Neyse, artık tanıtımımız bitti. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.